Yo anca sen saçmala saçma sapan saçlarınla orospu gibi karınla. Yo şimdi bak şimdi sanki saçınla orospusun oğlum sen altında havla lan. Havla lan şimdi bak burada kanka lan. Yo Çağatay Akman sinek gibi orada lan anca yapar vız vız dinletir 400 milyon oğlum ben daha piyasada bile yokum lan.
Birkaç tane hatunu sikmek için girdin o manita triplerinden piç. 2 ay boyunca yanımıza uğramadın manita için. Sen nasıl bir orospu çocuğusun piç? Anlat bakalım biraz karakterine vasıfsız. Kameranın önüne oynamaz öyle. Sen de misin vasıflı? Az biraz karakterinden bahset. 30K'ya 20K'ya selam verirken bir kağıt yenirken kardeşine sen selam vermedin piç.
Yo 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 no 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 no.
Hepsini
Ortağımın böyle küfürlü bir tepki verir. Nedir o?
Küfür bas bas küfür var küfür faul.
Tamam. Sakin ol.
Tamam ya Nuri ne yaptık ya?
Hadi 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 vakit geçiyor.
Hadi. Çağrı sürekli Samet'le.
Taşak geçiyor.
İddiaya İddianın diğer adı.
giriyorum. Samet'i sikmek.
Organ söyleyin, bir organ söyleyin.
Ya
Kulak,
kulak.
Mide.
Hayır hayır. Yani vücudumuzda şey.
Organ aklıma
en aşağıda ne var? En aşağıda ne var?
Aşağı.
Tırnak.
Ayak.
Ayak evet.
Pipi.
Ayakta bir şey çıkıyor.
Benim işte en aşağıda ayak yok amına koyayım.
Ne yarraklı bir adam sandalyeden sallanıyor abi.
Genele göre anlatmayın şunu ya.
hayır, Yuvarlak falan oluyor.
Şunu ama genellemeyin gözünüzü seveyim ya. Burada bize göre anlatsana.
İyi güzel güzel.
Sana bir söyleyeyim, Valorant'ın master'ı bu fotoğrafta gördüğünüz üzere benim.
Ya sus artık git ya. Git ya. Bir haftadır hayatımdasın ya.
Ver, ver.
Senin ne işin var burada? Bak yanında Net var, Alfajer var. Ben varım, sen varsın.
Bize gay dediler arkadaşlar.
Evet. Bu geldi, sen çok sinirliydin tamam mı? Şurada ben de bunu aldım kafasını öptüm kanka bir sakin ol diye. Ben de Ferit'e oluru var mı diye biraz yoklayayım dedim. Ferit'te de iş yoktu yani.
Oh, speaking of cNed, why? Hello?
Çek sizsiniz lan bak lan. Biz neredeyiz lan? Lan anne! Anne! Anne ölüyorum anne!
Sıç.
Osman çık dışarı. Ama bir şey kırdı.
Saçlarım parlar biraz oğlum. Ya bir değişiklik yok oğlum işte. Bir tek kısa da amına koyayım bu. Üstüme gelmeyin tamam. Alışamadım hala. Kulağım varmış. Ya siktir lan kulağım hep gözüküyordu. Al kepçe kulağım var hem de. Evet sıçtık şu an. Herkesin detaylı bir şekilde bana bakıp yorumladığı andayız. En nefret ettiğim şey ya. Bakın bakın hadi tamam hadi. Çok hırpalamayın ama bir sağıma soluma dikkat edin. Sikmediğiniz kaldı amına hadi. Oyun aşağıda. Kötü olmuş abi tamam hadi. İstediğini yaz hadi. Sikkırı.
Testo Taylan'la yaptığım video çok iyiydi. Nilay'la oturup sıkılmadan izledik. Sonra siktim. Oğlum siz manyak mısınız? Karuselden eşya alamadım. <laughs> Yani tamam sikiş herkesin hayatında var falan da. O detay neden var yani videoyu beraber.
Ha? Baharat kardeşim, <laughs> baharat.
Anladım kanka.
Diğer duman 3 TL atmış. Vallahi reis seni beğenmekte haklılar. Sen de ikinci elraen <laughs> vibe alıyorum. Sohbetin güzel, küfürü tadında kullanıyorsun. Ve de daha sayamadım vesaire. Umarım başarıların kat kat artar. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim. Şeylere bayılıyorum. Elraen çakması. Bu çocuğu sen ha? Elraen özentisi. Sigara içerken de adamın aynı hareketleri. He? Muhabbet, muhabbet sohbet ne diyor, insanlarla da konuşuyor. Puh! Bu çocuğu seni. Özenmeyin özenmeyin. Kendiniz olun biraz. Biraz kendiniz olun, farklı insanlar izleyelim. Yıllardır aynı tipleri izliyoruz.
Ya adam seni alıp maymun diyor, uzaya yollasa kimse sesini çıkarmaz.
İyi, yanıma artı bir olarak da seni alırım amına koyayım. İki tane maymun.
Goriller maymunlar beraber olmak güçlü.
Muz.
Aa, bir tane daha maymun 3.
Maymunlar güçlü Birlikte.
Beyler.
Deniz, adamların başı dönmüş senin yüzünden. Telefonu çevirdin mi sen? Evet tabii, hayatta yapmazsın öyle şey. Telefona dokunmadın değil mi sen oğlum? Aferin. Bir numaralı çocuk hareketi, inkar. Her zaman öyle olacaksın. Aferin. Bu çocuk çok yaşar. Ne haber lan Kenan Hacı? Yok oğlum, kedi o. Hey bey. Öyle avlar mı oğlum köpek? Köpek dediğim böyle avlar. Bak köpek şok.
Annem yazmış. İşte çok zor zamanlar geçirdin işte. Evimize dik bakar mısın? Kaç biz yokken falan. Sana da iyi bir... Ay be anne. Anne siye go amık.
Bu ne? Dur dur.
Gittim abi 10 dolar. Tam 10 dolardı abi. 10 dolar ayırmıştım. Tabii 10 dolar o zaman çok para değildi. 30 saniye sürdü. 30 saniye bile sürmedi. Çok hızlıydı. Ve ne olduğunu da anlamadım. Yani
Birader bunda atma.
Vallahi.
Tövbeler olsun yarabbim. Maşallah maşallah.
Kanka 15 saniye kaldı, bitirmen lazım. Sola git, sola deş at, sola deş at. Acele et. Acele et. Geri zekalı.
Sakin ol.
Arkadaş geldi baba.
I think our imagination.
Aklım çıktı.
Amına koyayım.
Oğlum kahve içiyordum, boğazıma kaldı.
Sigarayı yedim amına koyayım.
Siktir etsene. İnşallah buraları okumam gerekmiyordur. Ananı sikeyim. Bir şey çıkmıyor ki öyle ya. Denedim onu.
Baba kız götümü yalamak istiyor, yalatmalı mı? Yani amına koyayım bu sorunun muhatabı da biz olmayalım ya.
Ama bu yayın küfürsüz değil.
Attım kendimi aşağı.
Sana bir şey diyeyim mi? Az önce Ali Çetinkaya'yı bisikletle düşürdüm.
Bak vallahi sesim gidiyor.
Evet devam et, evet devam et.
Tutuyorum hadi.
Abi bırakmıyor. Buna kodumu sincapı!
Yok.
Ayberk sesimi valla bak kasa kasa konuşuyorum bak beni sinir etme çocuk. Gidiyor oğlum sesim bak. Gelme.
Yapma ya.
Koca karı gibi geliyor bana sik.
Rami senin hileni s**erim ha.
Senin Rami sen.
Hileci piç.
Çamur yiyen evladı salçalı çamur yiyen kavanoz olmuş teneke kapalı orospu çocuğu senin ben her hücreni sikim.
Ekran sikiştik. Galiba.
AK Musarref galiba. Ağız kokan AK.
Ateris.
Bir dakika.
Flash atsa bak.
Ama benim bütün konsantremi sen bozdun ha.
Ya benim dediğim lafları birebir söyle ya da benim demediğim şeyleri diyorsan yok böyle bir şey bu arada, demedi söyle.
Yani ben ne söyleyeyim anlamadım.
Bu arada bana yağ tulumu demişsin. Yağ tulumu demek ha?
Neyse bas lan!
Demek bana yağ tulumu dedin, seni gidi asosyal orospu çocuğu. Ben mi? Who I am? Who I am? Say that my motherfucking name. I am the fucking Dark Lord.